Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Peygamber ikliminde yetişen Efendimizin şerefli arkadaşları üzerine konuşuyoruz. Onların gönüllere huzur veren güzelliklerini sohbet ediyoruz. Güzelleri anlatarak güzelleşmek istiyoruz. Teşbihte hata olmazsa beraberce gül bahçelerine gidiyoruz. Birbirinden güzel güller arasında dolaşıyoruz. Birbirinden güzel gülleri kokluyoruz. İnsan miski amber dükkanı varken körükçü dükkanına gider mi? Peygamber Efendimizin damadı Ebul As'ı konuşalım istiyorum. Onun hayatından kesitler dinleyelim, onun güzellikleriyle güzelleşmeye çalışalım. Ebul As, Hazreti Hatice annemizin kız kardeşi Hale'nin oğludur. Diğer ifadeyle Hatice annemiz Ebul As'ın teyzesidir. Ebul As son derece nezih bir insandır. Zarif bir delikanlıdır. Küçük yıllarından bu yana teyzesi Hazreti Hatice'nin yanına sık sık gelir giderdi. Teyzesi Ebul As'a düşkündü. Ebul As da teyzesine düşkündü. Ebul As'ın dürüstlüğü, nezihliği çok belirgindi. Bu ve benzeri özellikleriyle teyzesinin dikkatini çekerdi. Ve teyzesi daha bir değer verirdi Ebul As'a. Ebul As, Hazreti Hatice annemizden gördüğü bu yakınlığı çok ileri boyutta Peygamber Efendimiz'den de görürdü. Peygamber Efendimiz'in doğal hali insanı kendisine çeken bir güzellikti. Alaka göstermesi insanın gönlünü açan bir başka güzellikti. Ebul As, Peygamber Efendimiz'den daima güler yüz, tatlı kelamlar işitmiş, hep kendini Efendimiz'e yakın hissetmiştir. Peygamber Efendimiz'in hanesini kendi evi gibi algılamıştır. İstediği zaman girip çıktığı bir ev konumundadır. Peygamber Efendimiz'in ilk kızı Zeynep, gün gün boy atıyor, güzelleştikçe güzelleşiyordu. Peygamber Efendimiz'in gonca güllerinin en büyüğüydü Zeynep radıyallahu anha. Zeynep'in davranışlarından incelikler akardı. Zeynep'in hallerinden zarafetler akardı.
Zeynep'in hallerinden güzellikler devşirilirdi. Zeynep güzeller güzelinin kız olarak ilk göz nuruydu. Zeynep insanlığa güzelliği öğretecek, insanlık üstadının hanesinde dünyaya teşrif etmişti. Gelişmişti, büyümüştü. Onun kişiliği güzeller güzelinden devşirilerek oluşmuştu. Güzeller güzeline makes olarak oluşmuştu. Peygamber Efendimizin gonca gülü evlilik yaşlarındaydı. Ve teyzesi Hale dünür geliyordu. Zeynep'i oğlu Ebulas'a istiyordu. Zeynep'in ayakları yerden kesiliyor gibiydi. Zeynep'in gül yüzü gülistan oluyordu. Birden binlerce gül açılıveriyordu gül yüzünde. Hazreti Hatice annemiz anlıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çoktan anlıyordu. Ve düğünleri ediliyordu. Zeynep teyze oğlu Ebulas'la evleniyordu. Yeryüzünde en mutlu yuvalardan biri kuruluyordu. İki nezih insan beraber oluyordu. Gönüller bütünleşiyordu, kalpler bütünleşiyordu. Sevgi deryalar misali dalgalanıyordu. Evlilik böyle bir şeydi. Evlilik böyle bir mutluluktu. Evlilik böyle bir huzurdu. Çevresine, toplumuna model bir aile oluyordu. Parmakla gösterilen kutlu bir yuva olmuşlardı. Aradan 2 yıl geçmişti. Efendimizin hanesinde ve Efendimizin halinde büyük bir hal vardı. Büyük bir değişim vardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sık sık Hiranur Dağı'na çıkarlardı. Bir gün bambaşka bir halle eve geliyorlardı. Hatice annemiz onu hiç böyle bir halde görmemişti. Hazreti Hatice annemiz hayretler içerisindeydi. Peygamber Efendimiz ise beni örtünüz, beni örtünüz buyuruyorlardı. Efendimizin bakışlarından ne istediğini çok iyi bilen Hazreti Hatice annemiz hemen Peygamber Efendimizin üzerlerini örtüyorlardı. Peygamber Efendimiz biraz uzanmışlardı, biraz dinlenmişlerdi. Sonra sükun bulmuşlar, sakinleşmişlerdi. Sonra da konuşmaya başladılar. Hıranur Dağı'nda başına gelenleri anlatıyordu Peygamber Efendimiz. Olay ilk vahiydi. Gelen Cebrail Aleyhisselam'dı. Getirdiği Allah'ın ayetleriydi. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olduğuna haber vermekti. Peygamber Efendimizin insanlığa dair görevi başlıyordu. İnsanlığın gönül dünyasını, zihin dünyasını berraklaştıracaktı. Arıduru bir inanca davet edecekti. İnsanı Rabbine çağıracaktı. İçindeki ve dışındaki putlardan arındıracaktı.
İnsanın bütün boyutlarıyla Rabbine ait olduğunu hatırlatacaktı. Hayatın ve ölümün anlamlarını izah edecekti. Bu dünyayı ve öbür dünyayı aydınlatacaktı. Peygamber Efendimiz davetine başlayınca ilk onaylayan eşi annemiz Hazreti Hatice olacaktı. Ve Hazreti Hatice annemiz böylece devleşecekti. Hatice'dül Kübra olacaktı. Bu nur kervanına hemen gonca güller koşacaktı. Peygamber Efendimizin kızları imanın aydınlığına koşacaklardı. Başta en büyük kızı Zeynep koşuyordu. Ve yavaş ama sarsılmaz adımlarla imanın aydınlığa doğru insanlık yürümeye başlıyordu. Peygamber Efendimizin candan dostları, candan arkadaşları hemen Efendimizin yanında yerlerini alıyorlardı. Onların bildiği bir şey vardı. Peygamberin hayatında hiç yalan görmemişlerdi. Şakacıktan bile olsa yalana yönelmezlerdi. O Muhammedül Emin'di. Böyle bir insan, insanlar arası ilişkilerde hep dürüst bir çizgi sürdürürken, kainatın sahibi konusunda asla yalana yanlışa yönelemezdi. Yakın dostları bunu çok iyi bilirlerdi. Hatice annemiz bunu çok iyi bilirdi. Gonca gülleri Zeynep'i, Rukiye'si Ümmü Gülsüm'ü ve küçük Fatıma'sı çok iyi bilirlerdi. Çok iyi bildikleri için hiç tereddüt etmeden Efendimizin davetine koştular. Rablerine bütün varlıklarıyla bağlandılar. Gerçek anlamıyla iman ettiler. Peygamber Efendimizin gonca gülü Zeynep heyecanla konuyu eşine açıyordu. Ebul As'a açıyordu. Onu imana davet ediyordu. Onun da duyar duymaz kendisi gibi Hakk'a koşacağını umuyordu. Öyle düşünüyordu. Ama öyle olmuyordu. Peygamber Efendimizin gonca gülü eşine ilk defa kırılıyordu. Eşinden umduğunu bulamıyordu. Ebul As, insanın varoluş çağrısına olumsuz tavır takınıyordu. Kendince gerekçeleri vardı. Öyle düşünüyordu Ebul As. Doğduğu, içinde büyüdüğü, atalarının inandığı bir hayat tarzı vardı. Bir inanç sistemi vardı. Şimdi ne diye bu yolu terk edecekti? Şimdi ne diye atalarının yolunu bırakacaktı? Yıllarca aklı bu atalar diniyle donanmıştı. Şimdiye değin onlardan bir şikayeti de yoktu. Ne diye yıllardır gelen bir yolu bıraksındı? Atalar dinini, putperestliğin kulvarında yürüyüp giden bir hayatı değiştirmek kolay mıydı?
Hayat büyük ölçüde alışkanlıklardı. Alıştığımız hususlar hayatımız oluyordu. Ebu'l-As yıllarca bir inanca, bir hayat tarzına alışmıştı. Onu hayat olarak bellemişti. Yaşadığı bu hayatı değiştirmek nasıl mümkün olacaktı? Zeynep kendisinden çok zor bir şey istiyordu. Yapamayacağı bir şey istiyordu. Ve Zeynep'ine ilk defa hayır diyordu. Aslında hüzün iki gönülde de ılgıt ılgıt esmeye başlamıştı. Zeynep, Ebu'l-As'a evet demediği için hüzünleniyordu. Ebu'l-As da Zeynep'ine hayır dediği için hüzünleniyordu. İlginçti. Ebu'l-As, Peygamber Efendimizin davetine evet demiyordu ama hiçbir zaman karşıda gelmiyordu. Düşmanca tavırlara hiç girmiyordu. Mekke, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme giderek düşman kesiliyordu. Düşmanlığını her gün biraz daha büyütüyordu. Ara gittikçe açılıyordu. Ama Ebu'l As, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme asla düşmanca bir tavır takınmıyordu. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.